Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber kimya öğretmeni İnci Özyurt. Bugün elementleri tanıyalım dersindeyiz. Periyodik cetveldeki elementlerin özelliklerinden bahsedeceğim genel olarak ya da işte özel olarak bahsetmek istediğim birkaç tane element ve grup da var. Bunlar da önemli. Aslında bunları TYT'de biliyorduk, TYT'de öğrendik fakat şimdi burada daha geniş kapsamlı öğreneceğiz. Onun biraz daha gelişmiş hali. Şu gördüğünüz periyodik cetvel. Bunu tanıyorsunuz siz, biliyorsunuz TYT'den. Fakat TYT dersimizi dinlememiş veya işte önceden bilgilerinden tekrar edenler için baştan alıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar periyodik cetvel artan proton sayılarına göre dizilmiştir. Bu şekilde oluşturulmuştur biliyorsunuz. Kim tarafından oluşturulmuştu? Moseley tarafından günümüzde kullanılan periyodik cetvel Moseley tarafından elementlerin artan atom numaralarına göre veya artan proton sayılarına göre dizilmesiyle oluşturulmuştur. Periyodik cetveldeki yatay sıralara periyot diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi 7 periyodumuz var. Yani 7 temel enerji düzeyine karşılık gelir bu. 7 periyot, 7 periyot var. Periyotların her biri 1A grubuyla başlayıp, bakın burası 1A grubu biliyorsunuz. 1A grubuyla başlayıp 8A grubuyla sonlanır. Şimdi bu grup periyotların özelliklerine şöyle bir göz gezdirelim. Birinci periyotta sadece 1A, şurası 1A grubu biliyorsunuz. Burası 8A grubu. 1A ve 8A grubu var. Buna karşılık iki element, hidrojen ve helyum elementleri var. İkinci periyotta 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A grupları. Buna karşılık 8 element var. Üçüncü periyot aynı şekilde 8A grubu 8 element var. Dördüncü periyota baktığımızda gene artan atom numarasına göre dizilişine göre potasyum 19, kalsiyum 20, hop 3A diyemiyorum. Ne geliyor? 3B. Skandiyum 21 elementi 3B'de. 3B, 4B, 5B bu şekilde sıralandığını görüyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta nedir? İlk 3 grup, ilk 3 periyotta B grubu elementi yok. B grubu elementleri 4. periyottan itibaren başlıyor. Bakın 4. periyot 1A, 2A, 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B, 8B, 8B. Şurada bakın 8B'de 3 element vardır. Sonra 6B, bakın şurası 7B. Burayı eksik bırakmayalım. 8B, 8B, 8B. Sonra 1B ve 2B. Sonra 3A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A diye devam ediyor. Dördüncü periyotta toplam 8A, 8B, 16 grup olmasına karşılık 18 element var. Bunun sebebi 8B'de şurada bakın 3 element olması.
5. periyotta aynı şekilde. 6. periyotta devreye lantanitler ve aktinitler dediğimiz nadir toprak elementi olarak bilinen iç geçiş elementleri giriyor. Şurada bakın 57 ile atom numarası 57 ile 71 arasında olan lantanitler, şuradaki 15 elementin tamamı 6. periyot 3B'de, aşağıdaki aktinitlerin tamamı 7. periyot 3B'de. Bunlar peki neden alta yerleştirilmiş? Periyodik cetvelin şekli kaymasın diye. Yani çok sonra Seaborg adlı bilim adamı tarafından keşfediliyor ve periyodik cetvelin mevcut şeklinde kayma olmasın diye aşağıya yerleştiriyorlar. Gördüğünüz gibi tekrar ediyorum. Her bir periyot 1A grubuyla başlayıp 8A ile sonlanıyor. Gelelim gruplara. Gruplar çok daha önemli. Sorunun çok daha fazla karşımıza çıktığı alan. 1A grubundan şöyle bir başlayalım. Bakıyorsunuz en başta hidrojen var. Sonra lityum, sodyum, potasyum, sezyum ve fransiyum. 1A grubu bir metal grubu, hidrojen hariç. 2A grubu yine bir metal grubu. Bakın 1A'daki herkesin elektron dağılımı ne ile biter? S1 ile. O zaman 1A'daki herkes küresel simetriktir. 2A'daki herkesin elektron dağılımı S2 ile biter. O yüzden 2A'daki herkes yine küresel simetriktir. 1A ve 2A'nın olduğu bölgeye S bloğu deriz. Hatırlarsınız çocuklar. Niye biz buraya S bloğu diyoruz? Biz elementin bloğunu nasıl buluyoruz? Temel ve nötralde elektron dağılımını yaptığımızda hangi orbitalle bitiyorsa o bloktadır. Bakın S bloğu. Geldim 3A, P1 ile sonlanmış, P2 ile sonlanmış 4A, P3 ile sonlanmış 5A. Bakın P3 ile sonlandığı için 5A da küresel simetriktir. Yarı dolu ya da tam dolu olması gerekiyor. 6A P4 ile sonlanmış, 7A P5 ile sonlanmış, 8A P6 ile sonlanıyor. O zaman 8A'daki herkes yine nedir? Küresel simetriktir. 8A'daki helyum hariç, helyumun elektron dağılımı 1s2 şeklindedir ama P bloğundadır. S ile bitiyor fakat P bloğundadır. Çünkü bu bölge P bloğu. Şuraya bakalım. Mesela D1 ile sonlanıyor, 3B grubu, D2 ile sonlanıyor, 4B grubu. O zaman bu alan D bloğu. Aşağıdaki elementler yani lantanit ve aktinitlerin her birinin elektron dağılımı F ile sonlandığı için burası F bloğu olarak bilinir. 3A'da şöyle bir durum var. Bakın yarı metaller var. Yarı metallerden TYT'de bahsetmiştik. Hızlı bir şekilde bahsedeyim. Yarı metal nedir? Görünüşü yani fiziksel özellikleri metale, kimyasal özellikleri ametale benzer. Biraz metallerden, biraz ametallerden özellik taşıyorlar. İşte bor, silisyum, germanyum ve işte 5A'da gördüğünüz ve 6A'da gördüğünüz buradaki elementler yarı metal. Şu yeşille gördüklerimiz ametaller. Nereden başlıyor metaller? 4A grubundan başlıyor.
4A, 5A, 6A, 7A grubunda metaller var. 8A grubunda ise soy gazlar ya da asal gazlar dediğimiz elementler var. Şurada gördüğünüz pembe olan elementler geçiş elementleri veya geçiş metalleri olarak bilinirler. Alttakiler ise F bloğundakiler ise ara geçiş, özür dilerim, alttakiler ise iç geçiş elementi olarak bilinir. İç geçiş elementi olarak bilinir. Ara geçişler şurada, fakat onlar da yine geçiş metali, ara geçiş metali diyoruz. Şimdi bu elementlerin tek tek özelliklerinden bahsedeceğim. Bunlara geçelim arkadaşlar. Daha doğrusu grupların tek tek özelliklerinden bahsedeceğim. Şöyle bir bakalım. S bloğu elementlerinden başlıyoruz. S bloğu hani şu 1A ve 2A'nın olduğu bölge. Önce 1A grubundan başlayalım. Hidrojen haricindekilere alkali metal denir. Evet, o grubun ismi alkali metaldir. Hidrojen 1A grubunda fakat bir A metaldir. Buraya dikkat ediyoruz. Elektron dağılımı S1 ile sonlanır söyledik. Değerlik elektron sayıları 1'dir. Hani elementin son yörüngedeki elektron sayısı değerlik elektron sayısı da hatırlayın, yani grup numarası. Hidrojen haricindekiler bileşiklerinde daima artı bir değerli kalır. Neden? Çünkü bir elektron verip kendisinden önceki bir soy gaza benziyor. Mesela sodyum 11. Hatırlatalım şöyle bir. 2, 8, 1 şeklinde elektron dağılımı. Bir elektron verip neona benziyor. O yüzden 1A'daki bütün elementler, bütün metaller artı bir değerli kalır. Hidrojen bazı bileşiklerinde artı bir, bazılarında eksi bir değerli kalıyor. Çok aktif olup, çok aktif ne demek? Metalik aktiflikleri çok yüksek demek. Çok yüksek olduğu için metalik aktiflikleri bileşik yapma eğilimleri, elektron verme eğilimleri yüksek olduğu için bileşik yapma eğilimleri çok yüksektir. Haliyle doğada elementel halde rastlamak çok zordur. Genelde bileşikleri halinde bulunurlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bakın 1A grubundaki metallerin tamamı periyodik cetveldeki en aktif metallerdir. Aktif metal ne demekti? Elektron verme eğilimi yüksek olan metal demekti. Her biri kendi periyodunun en aktif metalidir. Bu sebeple aktif metal oldukları için oda koşullarında asitlerle reaksiyona girerek hidrojen gazı açığa çıkarırlar. Örneğin potasyum oda koşulunda hidrojen klorür asidiyle reaksiyona girer. Potasyum klorür artı hidrojen gazı açığa çıkarır. Aktif metallerin hepsini bunu gerçekleştiriyor. Ayrıca çok aktif metaller, çok çok aktif metaller oldukları için bunlar 1A grubundaki metaller oda koşullarında suyla da reaksiyona girerek hidrojen gazı açığa çıkarabiliyor. Şimdi bakın burada bir ince bir nokta var. Buraya dikkat edeceksiniz. Bir metalin oda koşulunda asitle tepkimeye girerek veya asit çözeltisiyle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarması onun aktif olduğunun ispatıdır. Asidin yanında suyla da tepkimeye giriyorsa çok çok aktif bir metal olduğunun kanıtıdır.
Isı ve elektriği iletirler, metallerin özelliği bu ve oksitleri yani oksijenli bileşikleri bazik karakterlidir. Örneğin potasyum oksit veya sodyum oksit. Bunlar bazik karakterli bileşiklerdir. O yüzden alkali metal diyoruz. Alkali Arapçada bazik demek. Ta simya döneminde işte yapılan çalışmalarda biliyorsunuz, hatırlayın TYT bilgilerinizden. Doğu coğrafyasında yaşayan Arap ya da işte İslam bilginleri vardı ve metallerin bazik karakterli olduğunu keşfetmişlerdi. O yüzden alkali demişlerdi. Evet, 2A grubunun özelliklerine geçelim. Toprak alkali metaller olarak biliniyorlar. Tamamı metaldir. Bunlar da aktif fakat 1A kadar değil. Oldukça aktiftirler fakat 1A kadar. Elektron dizilimleri NS2 ile sonlanır. Yani S2 ile sonlanır. Değerlik elektron sayıları 2'dir. Bileşiklerinde 2 elektron vererek artı 2 değerlik alırlar. 1A grubuna göre az önce söyledim daha az aktiftirler. Isı ve elektriği iletirler ve oksitleri yine bazik karakterlidir. Berilyum oksit hariç berilyum oksit amfoter özellik gösterir. Çok fazla karşımıza çıkmıyor ama bilmenizde fayda var. P bloku elementlerine geçiyoruz. 3A grubu olarak biliyoruz ilk baştaki elementi. İşte toprak metali olarak biliniyorlar biliyorsunuz. Metaldir bunlar fakat en baştaki bor hariç, bahsettim size periyodik cetveli açtığımda bor hariç, bor yarı metaldir. Onun dışındakiler toprak metali olarak biliniyor. Elektron dağılımı P1 ile sonlanır. Değerlik elektron sayısı 3'tür. Kararlı bileşiklerinde artı 3 değerlik alırlar. Bor yarı metal, işte alüminyum, galyum gibi elementler metaldir ve alüminyumun bir özelliği var. Amfoter özellik gösterir. Amfoter ne demekti? Hem asit hem bazla reaksiyon verebilen demekti. Bakın metaller ve metallerin oksijenli bileşikleri bazik karakterlidir. Bazik karakterli oldukları için mesela tutup da bazılarla reaksiyon vermezler. Asitlerle verirler. Örneğin kalsiyum oksit bazik karakterli. Kalsiyum oksidi siz sodyum hidroksidin sulu çözeltisiyle reaksiyona sokamazsınız. Reaksiyon vermez. Çünkü ikisi de bazik karakterli. Kiminle reaksiyon verir kalsiyum oksit? Örneğin hidrojen klorürle reaksiyon verir. Bunun sonucunda ne oluşur? Kalsiyum klorür tuzu artı su. Okey, burada problem yok. Tepkimeyi verdi. Fakat amfoter metaller alüminyum ve onun oksijenli bileşiği alüminyum oksit. Asitlerin yanında bakın hem asitle reaksiyon veriyor hem bazla reaksiyon verebiliyor. Amfoter demek Latince'de hem asit hem bazla reaksiyon verebilen demektir. Amfoter metallerin böyle bir özelliği vardır. Buna dikkat ediyoruz. Amfoter metaller ve oksijenli bileşikleri hem asit hem bazlarla reaksiyon verebilirler.
4A grubu elementlerine bakıyoruz. Karbon grubu olarak biliniyor. Karbon gruptaki tek ametal biliyorsun. Sonra yarı metaller, sonra da işte metaller var. Elektron dizilimleri np2 ile sonlanır. Değerlik elektron sayıları 4'tür. Bileşiklerinde bakın 4A grubu elementleri bileşiklerinde artı 4 veya eksi 4 değerlik alır kararlı bileşiklerinde, aradaki değerlikleri ise kararsız bileşiklerinde alabiliyor. Yani 4A'da artık ametaller başlıyor. 4A'daki ametaller isterse 4 elektron alıp kendisinden sonraki soygaza benzetiyor elektron dağılımını veya 4 elektron verip kendisinden bir önceki soygaza benzetiyor. Bakın artı 4 ve eksi 4 değerliklerini kararlı bileşiklerinde, aradaki değerlikleri ise kararsız bileşiklerinde alıyor. 5A grubu elementlerine bakıyoruz. En başta azot olduğu için azot grubu olarak bilinir. Elektron dağılımı P3 ile sonlanır. P3 ile sonlandığı için ne demiştik arkadaşlar? Tamamı küresel simetriktir, değil mi? Böyle bir özellikleri vardı. Değerlik elektron sayıları 5'tir. Bileşiklerinde artı 5 veya eksi 3 değerlik alıyor. Kararlı bileşiklerinde, aradaki değerlikleri ise kararsız bileşiklerinde alabilirler. Azot ve fosfor ametal, diğerleri iki elementimiz yarı metal ve metal olarak karşımıza çıkıyor. 6A grubuna bakıyoruz. 6A grubunda karşımıza oksijen grubu veya bilinen adıyla kalkojenler olarak karşımıza çıkarlar. 6A grubu elementleri. Elektron dağılımı P4 ile sonlanır. Değerlik elektron sayısı 6'dır. Çünkü 6A grubunda bileşiklerinde artı 6 veya eksi 2 değerliklerini alırlar. Kararlı bileşiklerinde, aradaki değerlikleri ise kararsız bileşiklerde alırlar. İşte burada da gene ametaller ve metal elementleri karşımıza çıkıyor. Şimdi geldik 7A grubuna. 7A grubu çok önemli. Sıkça karşımıza gelir. Halojenler olarak bilinirler 7A grubu elementleri. Bunu zaten biliyorsunuz. Latince'de tuz yapan demektir. Yani ta o antik dönemde bunların metallerle tepkimeye girip tuz yaptıkları biliniyordu. O yüzden halojen demişler, tuz yapan anlamına gelen. Elektron dizilimleri P5 ile sonlanır. Değerlik elektron sayısı 7'dir. Kararlı bileşiklerinde artı 7 veya eksi 1 değerlik alıyorlar veya kararsızlarda aradaki değerlikleri, ama flor sadece eksi 1 değerlik alır. Neden? Çünkü flor periyodik cetvelde elektronegatifliği en yüksek olan element. O yüzden kesinlikle pozitif değerlik almaz. Sadece eksi 1 değerlik alır. Doğada moleküllü yapıda bulunurlar. İşte F2 molekülü. Ametallerin çoğu moleküllü yapıdaydı, hatırlayın. Klor molekülü, brom molekülü veya iyot molekülü şeklinde. Oda koşullarında flor ve klor gaz, brom sıvı, iyot ve Astatin dediğimiz element katı halde bulunur. Astatin çok karşınıza çıkmaz radyoaktif olduğu için, kenarda kalsın ama şu fiziksel halleri bence bilmenizde önemli bir fayda var. Özellikle türler arası etkileşimlerde, yorum sorularında falan karşımıza çıkacaktır. 7A grubundan biraz daha bahsetmek istiyorum. 7A grubundaki halojenler periyodik cetveldeki oldukça aktif olan ametallerdir. Nasıl metallerin her biri kendi periyodunun en aktif metali ise ametallerin de her biri kendi periyodunun en aktif ametalidir diyoruz. Hidrojenli bileşikleri asitik özellik gösteriyor. Hatırlarsınız 7A grubunun böyle bir özelliği vardır. 8A grubu elementlerine bakalım. Soy gaz veya asal gaz olarak bilinirler. Elektron dağılımları P6 ile sonlanır. Helyum hariç, helyum S2 ile sonlanıyordu. Değerlik elektron sayıları 8'dir. Helyum hariç. Hatırlayın, helyumun zaten elektronda sadece bir topu 2 elektronu var. Haliyle değerlik elektron sayısı 2'dir. Kararlıdırlar ve bileşik oluşturmazlar. Laboratuvar şartlarında ksenonun bazı bileşiklerinin oluştuğunu biliyoruz ama kendi istekleriyle doğada bileşik oluşturmazlar. Oda koşullarında tek atomlu gaz halde bulunurlar. Bu özelliklerinden bahsettikten sonra D bloğu elementlerine geçelim. D bloğu elementleri kimler arkadaşlar? B grubu elementleri. Şu hani aradakiler, 2A ile 3A arasındakiler, 4. periyottan başlayan. B grup elementlerinin genel ismi yan grup elementidir. A gruplarının ise genel ismi baş grup elementidir. Bunu da söylemek istiyorum. 4. periyottan itibaren skandiyum elementiyle başlıyor. Tamamı metaldir. Geçiş metalleri olarak biliniyorlar. Geçiş elementi olarak bilinirler. Bileşiklerinde tabii metal oldukları için sadece pozitif değerlik alıyorlar ama bunların bir özelliği var. Birden fazla pozitif değerlik alabiliyorlar. Mesela demir bazı bileşiklerinde artı 2 artı 3. Bakır bazılarında artı 1 artı 2. Mangan artı 2, artı 4, artı 5, artı 6 gibi değerlikler alabiliyor. Artı 7 gibi. Bir tek çinko geçiş metali olmasına rağmen tek değerlik alan elementlerden biridir. Bir de gümüş arkadaşlar. Bunun dışındaki geçiş metallerinin tamamı değişken pozitif değerlik alır. Civa hariç tümü katıdır. Civa oda koşullarında sıvı olan tek metal. Hatırlayın TYT bilgilerinizden. Tabii metal oldukları için ısı ve elektriği iyi iletirler diyoruz. F bloğu elementi şu aşağıda olan sonradan keşfedilen lantanit ve aktinit dediğimiz iç geçiş elementi veya nadir toprak elementi olarak bilinirler demiştik. Elektron dizilimleri F ile bittiği için hatta oraya F bloğu demiştik, hatırlayın.
4F ile bitenler lantanitler, 5F ile bitenler yani üst sıradakiler lantanitler, alt sıradakiler aktinitler olarak bilinir. Tamamı 3B grubundadır. Lantanitler 6. periyot 3B, aktinitler 7. periyot 3B'dedir. Ve aktinitlerin tamamı radyoaktiftir. Atom numarası 83'ten büyük olan elementler biliyorsunuz kararsızdır. Yani doğal radyoaktif elementlerdir. Evet arkadaşlar, periyodik cetveli geri açtım. Şöyle ufacık birkaç hatırlatma daha yapmak istiyorum. Önemli istisnalar var. Bahsetmiştim ama şöyle bir toparlamak için tekrar açtım. İşte 1A grubunda hidrojen ametal önemli bir istisna. 3A grubunda en baştaki normalde metal ama bor yarı metal. Flor periyodik cetveldeki elektronegativitesi en yüksek olan element ve sadece -1 değerlik alıyor. Helyum önemli bir istisna. 8A grubunda olmasına rağmen değerlik elektron sayısı 2. Çünkü sadece 2 elektronu var. S ile bitiyor fakat P bloğunda. Alüminyum amfoter metal ve onun hemen çaprazındaki çinko amfoter metaldir. Şimdi amfoter metal bir yığın var. Mesela kurşun, kalay, çinko, krom, alüminyum gibi metallerimiz var. Fakat bunların içinden sadece çinko ve alüminyum bizim karşımıza soru olarak gelebiliyor. Çünkü onlar tek değerlik alıyor. Diğerleri değişken değerlik aldığı için soru olarak karşımıza gelme ihtimali değerlikten dolayı değil, tepkimesini yazamayacağımız için net bilmeden sadece çinko ve alüminyum bizim karşımıza soru olarak gelir. Şu çapraz olarak yerleriyle beraber bilin bakın 3. periyot 3A'da alüminyum ve 4. periyot 2B'de çinko. Ve bunların oksijenli bileşikleri çinko oksit ve alüminyum oksit hem asit hem bazlarla reaksiyon verebiliyor. Bu şekilde bahsetmiştik. A gruplarının genel ismi baş grup, B gruplarının genel ismi yan grup elementiydi. Artan proton sayılarına göre dizilmişti. Periyodik cetvelle ilgili genel özelliklerimiz bu şekilde. Şimdi sorulara geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık bu konuyla ilgili soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi P blokunun genel özelliklerinden değildir? P bloğu dediğimiz neresiydi? 3A ile 8A arasında olan bölge, 8A dahil. 3A grubu ile başlayan 8A grubu başlar ve 8A grubuyla sonlanır. Evet doğru. Başlar ve 8A grubuyla sonlanır. Bloktaki elementlerin değerlik orbitalleri S ve P'dir. Evet. Hepsi P ile sonlanıyor fakat öncesinde muhakkak bir S orbitalinin dolu olması gerekiyor. O yüzden değerlik orbitalleri S ve P'dir. Yukarıdan aşağıya inildikçe atom numarası artar. Bütün bloklarda ve gruplarda böyle zaten çünkü artan proton sayısına göre dizilmiştir. Yukarıdan aşağıya inildikçe metal aktifliği azalır. Yanlış. Periyodik cetvelde hatırlayın, yukarıdan aynı grupta yukarıdan aşağı doğru inildikçe metal aktifliği artar. Soldan sağa gidildikçe ametal aktifliği artar. Doğru.
5A grubu elementleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Elektron dizilimleri SN2 MP3 ile sonlanır. Evet, P3 ile sonlanıyor demiştik. Hatırlayın. P3 ile sonlanıyor fakat öncesinde S orbitalimiz dolu. Yani NS2 MP3 ile sonlanır. Küresel simetri özelliği gösterir. Evet, 5A grubunun böyle bir özelliği vardı, hatırlayın. Bileşiklerinde -3 artı 5 arası değerli kalır. Doğru. Gruptan aşağıya doğru inildikçe elektron verme eğilimi artar. Grupların genel özelliğidir bu. Grubun tamamı ametallerden oluşur. Hayır. Grupta azot ve fosfor ametal, onun altındaki iki element yarı metal, alttakiler ise metal olarak biliniyor. Sonraki sorumuza geçiyorum. Alkali metallerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Neresiydi alkali metaller? 1A grubu değil mi? Temel hal elektron dağılımı S1 ile sonlanır. NS1. Evet, doğru. Değerlik elektron sayıları 1'dir. Doğru. Atom çapları arttıkça erime noktaları yükselir. Şimdi arkadaşlar metallerin şöyle bir özelliği var. Ta TYT'deki türler arası etkileşimlere döndüğümüzde metal gruplarında şunu görüyoruz. Aynı grupta yukarıdan aşağı doğru inildikçe metalik çapın artmasıyla metal bağının kuvveti zayıflıyor. Metal bağının kuvveti zayıfladığı için de erime ve kaynama noktaları azalır, yükselmez. C seçeneği yanlış. Doğada serbest halde bulunmazlar. Çünkü neden bulunmuyorlar? Bileşik yapmaya çok yatkınlar, çok aktifler. O yüzden hemen kendilerine uygun birini gördüklerinde bileşik yapıyorlar. O yüzden elementer halde rastlamak çok zordur. Bileşiklerinde artı bir değerlik alırlar. Doğru, 1A grubundaki elementler artı bir değerlik alırlar. Dördüncü periyotta bulunan X, Y ve Z elementlerinden X elementi S blokta, Y elementi D blokta, Z elementi ise P bloktadır. Bu elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar dördüncü periyotta olmaları demek dördüncü yatay sırada olmaları demektir. X'in S bloğunda olması X'in 1 ya da 2A grubunda olması, yani en solda olması aynı periyotta anlamına gelir. Y elementi D blokta arada bir yerde, yani 2A'dan sonra, Z ise P blokta ise 3A veya sonrasında olabilir. Yani şu durumda D yazdım, pardon. Şurada Y var D bloğunda. En sağda ise Z elementi var şu 3'ün içinde. Z'nin atom numarası en büyüktür. Doğru, neden? Çünkü periyodik cetvelde hatırlayın aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası artar. A doğru.
X ve Y metaldir. Evet, X ve Y metal çünkü X S bloğunda. Hocam hidrojen de S bloğunda ama hidrojen en başta. Baksanıza burada 3 element var aynı periyotta. Burası en az 4. periyot olmak zorunda. Çünkü arada B grubu elementi var. D bloğu. X metal. Y de metal, geçiş metali. X'in atom çapı en büyüktür. Evet, aynı periyotta soldan sağa doğru atom çapı küçüldüğü için X'in atom çapı en büyüktür. Z'nin birinci iyonlaşma enerjisi en küçüktür demiş. Yanlış. Soldan sağa doğru gidildikçe ne yapıyordu iyonlaşma enerjisi? Genellikle artıyordu. Z'nin iyonlaşma enerjisi tabii ki geçiş metalinden ve metalden daha yüksek olmalı. En azından en küçük olmadığını biliyoruz, değil mi? D seçeneği yanlış. Elektron verme eğilimi en büyük olan X'tir. Evet, X'in metalik özelliği en büyük olduğu için elektron verme eğilimi en büyüktür. Alkali metaller için atom numaraları arttıkça elektron verme eğilimleri azalır. Alkali metaller 1A grubu ve 1A grubunda atom numarası hangi yönde artıyor? Yukarıdan aşağıya doğru. Gruplarda böyle. Atom numarasının artması demek metalik özelliğin artması demek 1A grubu için elektron verme eğilimi azalmaz. Artar arkadaşlar, bir yanlış. Doğada bileşikleri halinde bulunurlar. Evet, çünkü çok aktifler. O yüzden bileşikleri halinde bulunuyorlar. 3 demiş, artı bir yüklü iyonlarının elektron dizilimleri kendilerinden önce gelen soygazın elektron dizilimi gibidir. Evet, zaten bir elektron verip kendisinden bir önceki soygaza benziyordu. O yüzden artı bir değerli kalıyordu. Cevap 2 ve 3. X alkali metal, Y halojen, Z 5A grubunda bir ametalmiş. Yukarıda X, Y, Z elementleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre X, Y, Z'den oluşan taneciklerinden hangilerinde atomlar arasındaki bağlar iyonik değildir? İyonik hangi bağ nerede oluşuyordu? TYT bilgilerimizden bir hatırlayalım. Daha doğrusu hangi atomlar arasında oluşuyordu? Metal ve ametal atomları arasında oluşuyordu. Şimdi X metal, Y halojen olduğuna göre ametal, o zaman birinci bileşiğimiz iyonik. ZY3'e bakalım. Z ametal çünkü 5A grubunda bir ametal. Y halojen, o yüzden kovalent bir bileşiktir. Y2'ye bakıyorum. Burada apolar kovalent bağ zaten bileşik değil. Atomlar arasındaki bağlar nedir? Apolar kovalent. Hangileri iyonik değil? 2 ve 3 iyonik değil çünkü onlar kovalent. Cevap E seçeneği. Bir sonraki sorumuz. Soy gazlarla ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Değerlik orbitalleri tam doludur. Evet, tam dolu. O yüzden kararlı. Molekülleri tek atomludur. Evet, doğada mesela helyum gazı helyum atomu şeklinde bulunuyor veya neon gazı neon atomu şeklinde bulunuyor. Ametallerle karıştırmayın. Hatırlayın, ametaller moleküllü yapıdaydı. Örneğin oksijen gazı.
Değil mi? Veya işte hidrojen gazı. Karıştırmıyoruz. Bunlar ametal, soy gazlar ise tek atomludur. Atom numaralarının arttığı yönde atom çapları büyür. Evet, atom numaraları nasıl artıyor? Yukarıdan aşağı doğru artıyor ve atom çapı da büyüyor. Doğru, çünkü katman sayısı artıyor. Atom numaralarının azaldığı yönde iyonlaşma enerjileri küçülür. Atom numaralarının azaldığı yön yukarıya doğru arkadaşlar ve yukarıya doğru iyonlaşma enerjisi artar. B seçeneği yanlış. Bulundukları periyodun son elementidirler. Doğru. Evet arkadaşlar, bugün elementlerin genel özelliklerinden, periyodik cetveldeki elementlerin, grupların, periyotların genel özelliklerinden bahsettim. Bunlarda önemli ve istisna bilgiler vermeye çalıştım. Mümkün olduğu kadar dersi dikkatli dinleyip arkasından hemen soru çözmeniz gerekiyor. Biraz TYT'ye benziyor zaten. TYT'nin biraz daha kapsamlı hali ya da bunu dinleyen otomatikman TYT'yi öğrenmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.